Eğer bir ilişki içindeysen ve bir şeylerin yolunda gitmediğini hissediyorsan, onun mesafeli tavırları söyledikleriyle uyuşmuyorsa, bu çelişki sende şüphe uyandırır. İçinde bir tutarsızlık hissi belirmeye başlar. Bu sadece paranoya mı yoksa seni manipüle ettiğinin bir işareti mi? Carl Jung'un öğretilerine göre insan zihni niyetlerini uzun süre gizli tutamaz. Bilinçaltı kendini mutlaka ifade etmenin bir yolunu bulur. İster ince hareketlerle, ister tekrarlayan davranışlarla ya da sessizlikle. Bir erkeğin sana gerçekten ilgi duymadığı, sadece ilişkiden ne kazanabileceğine odaklandığını açıkça gösteren işaretleri keşfettiğini hayal et. İnsan zihni semboller ve evrensel kalıplarla çalışır, ilişkiler de bu kuralın dışında değildir. Tarihin en eski zamanlarından beri bu hikayeler tekrarlanır. Kontrol eden kişi sözler verir ama en çok ihtiyaç duyduğunda ortadan kaybolur. Küçük ilgi gösterileriyle seni manipüle eder, arzularına yaklaştığını sanmanı sağlar ama aslında hiçbir gerçeklik sunmaz. En endişe verici olan ise bu planı sen fark etmeden sürdürebilmesidir. Eğer bunu daha önce yaşadıysan ya da şu anda bu döngünün içinde olduğunu düşünüyorsan, kendini hazırlama zamanı gelmiştir. Bir erkeğin sana gerçekten ilgi duymadan seni kullandığını gösteren 8 davranışı öğrenmek üzeresin. Bazıları o kadar ince ki fark edilmesi zordur. Diğerleri açıkça ortadadır ama onları görmezden gelmeyi öğrenmiş olabilirsin. Bu işaretleri görüyor musun? Yoksa gerçeği görmemeyi mi seçiyorsun? Sonuna kadar benimle kal. Çünkü 8. davranış bir kadının asla öncelik olmayacağı ilişkilerde en çok bağlandığı davranıştır. Bir erkek seni sadece kullanıyor ve gerçek bir ilgi göstermiyorsa bunun en açık işareti gerçek bir bağlılığın eksikliğidir. Başlangıçta büyüleyici ve çekici görünebilir, doğru sözleri söyleyebilir ve dikkatini canlı tutacak anlarda ortaya çıkabilir. Ama kısa sürede ara sıra varlığının yanında hep bir belirsizlik hissi olduğunu fark edersin. Sanki bir şey tam olarak yerine oturmuyordur. Jung'un öğretilerine göre bu davranış bir kişinin dışa yansıttıklarıyla bilinçaltında gizledikleri arasındaki içsel çatışmayı yansıtır. Yalnız kalma düşüncesini reddeder ama ciddi bir ilişki arayışında da değildir. Ve tam da bu yakınlıkla uzaklık arasındaki gidip gelmeler seni onun dinamiğine hapseder. Bu belirsizlik tesadüf değildir. Bu güçlü bir psikolojik araçtır. Onun duygularını anlamaya çalıştıkça sen duygusal olarak daha da bağlanırsın ve onu kazanma arzusuna kapılırsın.
İnsan zihni ulaşılması zor olana karşı özlem duyar. Jung'a göre bu durum bir illüzyon arketipinin ifadesi olarak yorumlanabilir. İnsan psikolojisinde tekrar eden ve asla sahip olamayacağımızı düşündüğümüz şeyleri idealleştirmemize yol açan bir kalıptır. Bu kişi asla duygularını açıkça ifade etmez ama seni bağlamak için yeterince ipucu verir. İlişkinin yönünü sorduğunda net bir cevap vermez. Konumunu tanımlaması istendiğinde acele kararlar almaktan kaçınır ve doğal akışına bırakmayı tercih eder. Ancak bu doğallık sadece onun işine yarar. Gerçekte belli bir hedefi yoktur. Sadece her zaman kazandığı bir oyunu uzatmaktadır. Sen ise onun bir gün değişeceği illüzyonuna kapılmış halde kalırsın. Bu tür davranışlar bir kadının bilinçaltında derin etkiler yaratır. Jung, her bireyde var olan dişil ve eril yönlerden, anima ve animus bahseder. Bu tür erkeklerle ilişkide olan kadınlar, sevginin hak edilmesi gerektiğine dair bilinçaltı bir inancı taşır. Eğer sabırlı olursam ve doğru davranırsam sonunda benim değerimi anlayacak diye düşünürler. Oysa bu büyük riskler taşıyan bir illüzyondur. Bu adam sevgi aramıyor, o sadece pratik faydalar peşinde. Kolaylık bağlılık gerektirmez, sadece duygusal olarak ulaşılabilir olmanı ister. Umudunla beslenir. Çünkü sen hala bir şeylerin değişebileceğine inandıkça hak ettiğinden daha azına razı olursun. Bu noktada Jung şöyle sorardı. Neden bu tür bir bağı sürdürmeye devam ediyorsun? İçinde ne bu kalıbı canlı tutuyor? Çözüm onda değil, kendi iç dünyanda daha derin bir yerde yatıyor. Jung'a göre gölge, shadow dediğimiz yerde tüm bastırılmış acılarımız, korkularımız ve kararlarımızı şekillendiren inançlarımız bulunur. Belki de ara sıra gelen ilgiyi gerçek sevgiyle karıştırma alışkanlığı edindin. Belki yalnız kalmaktan korkuyorsun ve bu yüzden ne kadar yüzeysel ya da tutarsız olursa olsun her türden birlikteliği kabul ediyorsun. Ama gerçek ortada. İçindeki o gizli tarafla yüzleşmedikçe seni kullanan ve asla bağlanmayan erkekleri hayatına çekmeye devam edeceksin. Bağımsızlık ikinci davranış kalıbında çoğu zaman soğukluk ve mesafe olarak kendini gösterir. Bu adam başlangıçta kendine güvenen, kendi ayakları üzerinde duran ve çatışmadan uzak duran biri gibi görünebilir. Ancak zamanla bu bağımsızlığın aslında gerçek bir bağ kurmayı engelleyen bir duvar olduğu ortaya çıkar. Carl Jung'a göre her birey iç dünyasındaki unsurları başkalarına yansıtır. Bu adam da duygusal bağlılığa dair derin korkularını gizlemek için bir güç ve kayıtsızlık maskesi takar. Yoğun duygusal konuşmalardan kaçınır, dürüst diyaloglardan uzak durur ve sen yaklaşmaya çalıştıkça ya kaçamak cevaplar verir ya da konuyu değiştirir.
Bu duygusal bariyer tesadüf değildir. Amacı seni yakın tutmak ama karşılığında hiçbir şey vermemektir. Duygularını göstermeye başladığında psikolojik oyun daha da belirginleşir. Sevgi gösterdiğinde geri çekilir. Seni inciten bir konuyu açtığında seni aşırı duygusal olmakla suçlayabilir. Jung, dış dünyaya sunduğumuz yüzle içimizde sakladıklarımız arasında temel bir ayrımdan söz eder. Bu tür insanlar derin bir içsel çelişki taşır. Kadınların varlığını isterler ama gerçek bir yakınlığı kaldıramazlar. Geçici ihtiyaçlarını karşılayacak birini isterler. Duygusal bağlılık olmadan ve en zoru olan duygusal duvarı aşmaya ve gerçek bir bağ kurmaya çalıştıkça derin bir şey istemenin seni yanlış yerde hissettirmesidir. Bu dinamik tehlikeli bir bilinçaltı süreci tetikler. Jung'a göre bir kadının bilinçaltı duygusal yaraları ilişkiler aracılığıyla iyileştirmeye çalışır. Bu yüzden bazı kadınlar duygularını karşılık veremeyen erkeklere çekilirler. İçten içe yeterince ısrarcı olurlarsa ve kendi değerlerini kanıtlarlarsa o adamın sonunda açılacağına ve onların özel olduklarını fark edeceğine inanırlar. Ama o dönüşüm asla gerçekleşmez. Sorun hiçbir zaman sende değildi. Bu adam senin sunduğun sevgiyle iyileşebilecek bir yaraya sahip değil. O duygusal mesafeyi bilinçli bir tercih olarak sürdürüyor. Çünkü bu ona hizmet ediyor. Jung şöyle sorardı. Bu duygusal yokluk seni neden bu kadar derinden etkiliyor? Neden ulaşamayacağın bir şeyi sürekli kovalamak zorunda olduğun bir ilişkiyi kabul ediyorsun? Cevabı onda değil, kendi kişisel duygusal geçmişinin en derin katmanlarında bulacaksın. Belki reddedilme korkusu, belki de gerçek aşkın anlamlı olması için zor olması gerektiğine dair bilinçaltı bir inanç. Ancak gerçek şu ki, sana gerçekten değer veren bir erkek seni duyguları konusunda belirsizlikte bırakmaz. Seni diğerlerinden uzaklaştıran duvarlar inşa etmez. Eğer böyle duygular yaşıyorsan, belki de artık o duvarı aşmaya çalışmayı bırakıp seni sürekli zorlamaya iten şeyi sorgulamanın zamanı gelmiştir. Üçüncü davranış biçimi, çekicilik kılığına girmiş ince manipülasyondur. Hiçbir sınır koymaz, sesini yükseltmez, doğrudan çatışmalara nadiren girer. Yüzeyde, sakin, kendine güvenen ve hatta biraz da ilgisiz biri gibi görünür. Ama zamanla bir şeylerin ters gittiğini hissedersin.
Carl Jung'a göre insanın bilinç dışı semboller ve yapılarla iletişim kurar. Sözsüz ipuçları, stratejik eksiklikler ve hatta sessizlikle fark edilmeden etki yaratır. Kendini sürekli geride kalmış, onun ne istediğini çözmeye çalışırken bulursun. Ama aslında bu zihinsel oyun planlıdır. Seni kelime söylemeden bile güvensiz hissettirmeyi çok iyi bilir. Bu kalıp kendini ince bir şekilde tekrar eder. Ne zaman mutlu ve enerjik olsan uzaklaşır. Ne zaman geri çekilsen sevgi gösterip belirsiz vaatlerle döner. Rahatsızlığını dile getirdiğinde bunu küçümser, konuyu değiştirir ya da seni abartılı olmakla suçlar. Jung'a göre insan ruhu birçok çelişki barındırır ve bu tip kişiler o belirsizlik içinde ustalıkla hareket eder. Sana sadece umut verecek kadar bir şey sunar ama asla güven duygusunu tam olarak vermez. Böylece zihnin sürekli tetikte kalır, işaretleri arar, onun niyetini çözmeye çalışır. Bu da onun üzerindeki etkisini daha da artırır. Bu dinamiğin en acımasız yanı, duygusal olarak ne kadar yatırım yaparsan manipülasyonu fark etmenin o kadar zorlaşmasıdır. Jung, kişiliğimizin reddettiğimiz her şeyini içinde barındıran gizli yönüne gölge, shadow adını verir. Bu tür erkeklerle ilişki içinde olan kadınlar genellikle sevginin kazanılması gerektiğine, değerlerini ispatlayarak sabırla beklemeleri gerektiğine inanırlar. Ancak bu adam senin beklentilerini asla karşılamaz çünkü ince manipülasyon bir hedefe ulaşmakla ilgili değil, seni kontrol altında tutmakla ilgilidir. Jung'un bizi düşünmeye davet ettiği soru şudur. Seni sürekli güvensiz hissettiren birine neden çekiliyorsun? İçinde ne var ki duygusal istikrarsızlığı tutkuyla karıştırmayı öğrendin? Bilinçaltı yanıltıcı olabilir. Bazen kendimizde iyileştirmemiz gereken şeyleri başkalarında ararız. Gerçek sevgi kaygı yaratmaz, kendi değerini sorgulatmaz ve seni sürekli bir belirsizlik halinde bırakmaz. Eğer bu kişi sana sadece çaba göstermeye devam etmen için yetecek kadar veriyorsa, belki de artık durup neden bu oyuna hala devam ettiğini kendine sorman gerekir. Dördüncü davranış, ilgisizlik maskesi ardına gizlenmiş duygusal ulaşılamazlıkla karakterizedir. Başlangıçta sakin, azla yetinen ve her duruma uyum sağlayan biri gibi görünebilir. Ama ilişki ilerledikçe garip bir dengesizlik fark edersin. Sen bağlantıyı sürdürmek için enerjini, ilgin ve çabanı verirken o sadece alır. Karşılığında neredeyse hiçbir şey sunmaz.
Carl Jung'un öğretilerine göre ilişkiler bilinçaltımızın bir yansımasıdır. Eğer bir erkek senin çabana karşılık vermiyorsa bu onun için asla öncelik olmadığın anlamına gelir. Bunu asla açıkça söylemese bile. Bunun yerine her şey yolundaymış gibi davranır. Senin duygularını kullanır ama karşılığında hiçbir şey vermez. Bu kalıp giderek daha netleşir. Sen hazır ve ulaşılabilir olduğunda geri çekilir. Yorulup uzaklaşmaya başladığında ise küçük jestlerle yeniden ilgini kazanır. Umutlarını yeniden alevlendirecek kadar. Jung'a göre insan zihni tekrar eden kalıplarla çalışır ve bu yaklaşma uzaklaşma stratejisi tesadüf değildir. Bu döngüde kalmasının nedeni belirsizliğin duygusal bağları kuvvetlendirmesidir. Kendini sürekli olarak bu ilişkiyi dengede tutmaya çalışırken bulursun. Onun ne istediğini anlamaya çalışırsın ve sonunda bir gün karşılık vereceği umudunu korursun. Ama o an asla gelmez çünkü o gerçek bir şey inşa etmekle ilgilenmez. Sadece senin verdiklerinden faydalanır ama gerçek bir bağlılık göstermez. Karşılık vermeme durumu, kişilik özelliği gibi yanlış yorumlanabilir. Belki baskıya gelemiyor ya da duygularını farklı şekilde ifade ediyor dersin. Jung, dengesiz ilişkilerde genellikle yüzleşmek istemediğimiz gizli bir gerçek olduğunu söyler. Eğer sürekli çaba gösteren, problemleri çözen ve çatışmadan kaçmak için kendini feda eden taraf sensen, o zaman dengeli bir ilişkide değilsin. Bu dinamik içinde ne kadar uzun süre kalırsan, hak ettiğinden daha azını almaya o kadar çok alışırsın ve bunun normal olduğuna kendini inandırırsın. Jung'un bu durumda soracağı temel soru şudur. Neden sana asla aynı şekilde karşılık vermeyen birine kendini adamaya devam ediyorsun? İçinde hangi parça bu kadar azla yetinmen gerektiğine inanıyor? Bilinçaltı bizi olumsuz kalıplara hapsedebilir ama aynı zamanda onunla yüzleşmeye cesaret edersek özgürlüğümüzün anahtarı da olabilir. Gerçek uyumun ve karşılıklı saygının olduğu bir ilişkide çabalarını kabul eden ve bunlara karşılık veren bir partner aramalısın. Eğer karşındaki kişi sadece alıyor ve hiçbir şey vermiyorsa belki de değişmesi gereken o değil, senin bunu tolere etmeye devam etme kararındır. Beşinci davranış biçimi mizah kılığına gizlenmiş ince küçümsemedir. Başta onun hafif tavırları zekice, eğlenceli, hatta çekici görünebilir. Ama zamanla yaptığı yorumların aslında o kadar da zararsız olmadığını fark etmeye başlarsın. Tarzını alaya alabilir, başarılarını küçümseyebilir, daha fazlasını yapabileceğini söyleyebilir ya da seni başka kadınlarla kıyaslayabilir.
Jung'un öğretilerine göre insan zihni çok katmanlı çalışır ve bu tür davranışlar karşı taraf hakkında seninle ilgili olandan çok daha fazla bilgi verir. Masum görünen sözlerin arkasında kendi güvensizliklerini ve kontrol isteğini yansıtır. Senin özgüvenini yavaşça yıkar ve kendi değerini sorgulamana neden olur. Bu strateji aldatıcıdır çünkü doğrudan bir eleştiri gibi gelmez. Eğer bir şakasından incinir ve "vay bayağı gözlemcisin" gibi bir tepki verirsen, odağı değiştirir ve seni aşırı tepki veriyormuş gibi gösterir. Jung'a göre bilinç dışı davranışlar belirli kalıpları takip eder ve bu tür duygusal etkileşimler birinin agresif görünmeden güç elde etmeye çalıştığı durumlardır. Amacı sende güvensizlik yaratmaktır. Çünkü güvensiz bir kadın daha kolay manipüle edilir. Farkına varmadan davranışlarını, giyim tarzını ya da düşünce biçimini onun onaylayacağı şekilde değiştirmeye başlayabilirsin. Bu küçümsemenin en tehlikeli yanı her zaman açık olmamasıdır. Bazen alaycı bir tonla gelen iltifatlar ya da seni huzursuz eden ince yorumlar şeklinde olabilir. Jung'a göre başkalarının bize nasıl davrandığı, içimizde neleri tolere etmeyi öğrendiğimizi gösterir. Eğer onun davranışlarını sadece şaka yapıyor ya da öyle demek istemedi diyerek sürekli mazur görüyorsan, ilişkiye yerleşmiş toksik bir döngüyü gözden kaçırıyor olabilirsin. Sana gerçekten değer veren biri seni asla küçümseyen sözler kullanmaz, mizah ya da dürüstlük bahanesiyle bile olsa. Jung'un soracağı soru şudur: Neden bu tür bir davranışı tolere etmeye hazırsın? İçinde ne var ki seni incittiğini bildiğin bu sözleri göz ardı etmene neden oluyor? Çoğu zaman çocuklukta sevgiyle eleştirinin iç içe geçtiği öğretilir. Sevginin rahatsızlığa katlanmak ve kabul görmek için kendini uyarlamak anlamına geldiğine inanırız. Ama bu inanç terk edilmelidir. Gerçek sevgi seni güçlendirir, gücünü alıp götürmez. Eğer bir adam seni aşağılanmış hissettiriyorsa, sözleri seni yüceltmek yerine küçültüyorsa, o zaman belki de sorun sende değil, onun sana nasıl davrandığındadır. Altıncı davranış, hesaplı bir şekilde sürdürülen duygusal mesafeyi içerir. Sana tam anlamıyla odaklanmaz ama tamamen yok da değildir. Aranızda görünmeyen bir duvar vardır. Bu duvar gerçek bir bağ kurmanı engeller. Carl Jung'un öğretilerine göre insan zihni savunma mekanizması olarak maskeler geliştirir. Bazı insanlar derin bağlardan kaçmak için duygusal duvarların ardına saklanır. Başlangıçta içine kapanık ya da zamanla açılacak biri gibi görünebilir. Ama günler, haftalar, hatta aylar geçtikçe bu mesafenin geçici olmadığını, bilinçli bir karar olduğunu fark edersin.
Kendisinden her zaman bir parçayı gizli tutar ve sen yaklaştıkça daha da uzaklaşır. Kişisel ya da duygusal şeyleri nadiren paylaştığını fark ettiğinde psikolojik dinamiği görmeye başlarsın. Alışkanlıklarını, tercihlerini ya da günlük rutinini bilsen bile korkuları, acı deneyimleri ve derin duyguları hep ulaşılmaz kalır. Duygularını sorduğunda kaçamak cevaplar verir, gerçek bir açıklık göstermez. Özel bir bağ kurmak istediğinde ya konuyu değiştirir ya da fazla şey istediğini hissettirir. Jung, bazı bireylerin derin ilişkilerden kaçındığını çünkü kendileriyle yüzleşmekten korktuklarını açıklar. Ancak bu adamın durumunda duygusal engel yalnızca bir savunma değildir, bir taktiktir. O mesafeyi koruyarak seni kendine daha fazla bağlamayı başarır ve seni neredeyse hipnotik bir şekilde bağlı tutar. Yakınlıkla mesafe arasındaki bu gelgitler bilinçaltını derinden etkiler. Jung'a göre insan zihni psikolojik boşlukları doldurmaya eğilimlidir. Ulaşılamaz olanı anlamaya ve kazanmaya yönelik yoğun bir istek üretir. Daha çok sabır gösterirsin, daha fazla anlayış gösterirsin. Sonunda bu duvarı aşabileceğine inanırsın. Ama gerçek şu ki bu sınırlama tesadüfi değildir. Bu oyunu ayakta tutan şeydir. Duygusal mesafeyi koruyarak ilişki üzerindeki kontrolünü elinde tutar. Jung'un bu noktada düşündüreceği soru şudur. Neden peşinden koşulmak istemeyen birini kovalamaya devam ediyorsun? İçinde ne var ki bu mücadelenin buna değdiğine seni ikna ediyor? Bazen sevginin zor olması gerektiğine dair bilinçaltı bir inancı taşırız. Ne kadar çok çabalarsak ödülün o kadar büyük olacağına inanırız. Ama bu inanç yanıltıcıdır. Gerçek aşk her adımda değerini ispatlaman gereken bir labirent değildir. Eğer gerçekten seninle ilgilenseydi seni uzak tutmazdı. Belki de asıl soru devam etmeli misin değil, neden devam etmeye ihtiyaç duyuyorsun olmalıdır. Yedinci davranış duygusal istikrarsızlıktır. Sürekli tekrar eden kırık vaatler ve ani ruh hali değişimleri. Bir an şefkatlidir, düşüncelidir. Bir sonraki an uzak ve ilgisizdir. Bir gün gelecekten heyecanla bahsedip seni umutla doldurur. Ertesi gün sanki hiçbir şey söylememiş gibi davranır. Carl Jung'a göre insan sürekli olarak dışa yansıttığı imaj ile içsel duyguları arasında bir mücadele içindedir. Bu adam o ikiliyi ustalıkla kullanır. Yakınlık ve mesafeyi harmanlayarak seni duygusal olarak bağlı tutar. Seni bırakmak istemez. Ama gerçek bir ilişkiye de bağlanmaz. Bu durum seni sürekli yükselen ve düşen duygusal bir döngüye hapseder. Hangi haliyle karşılaşacağını hiçbir zaman bilemezsin.
Bu tutarsızlık tesadüf değildir. Jung'a göre insanlar başkalarında kendi içlerinde yüzleşemedikleri yönleri görme eğilimindedir. Bu psikolojik oyunda kendiliğindenlik kisvesi altında bir kontrol arzusu sergiler. Etiketlerden hoşlanmadığını, anı yaşamak istediğini, dramadan uzak durduğunu söylese de aslında her şeyi dikkatlice planlar. Sürekli bir belirsizlik atmosferi yaratır ve seni değerini ispatlamaya zorlar. Onun ilgisini çekmek için daha çok çabalarsın. O ise şefkatle kayıtsızlık arasında gidip gelir. Her şeyi doğru yaparsan sana aşıkmış gibi davranan halini geri getireceğini umarsın. Ancak bunun bilinçaltındaki etkisi yıkıcıdır. Jung, tekrar eden duygusal kalıpların ilişkilerimizi nasıl şekillendirdiğinden bahseder. Bu da bilinçaltında onaylanma ihtiyacını doğurur. Bu tutarsızlık yüzünden kendini suçlamaya başlarsın. Belki yeterince çekici olmadığını ya da yanlış bir şey söylediğini düşünürsün. Ama gerçek şu ki hata sende değildir. Bu onun bilinçli manipülasyonunun bir parçasıdır. Sana duygusal istikrar sunmayı hiçbir zaman planlamamıştır. Senin duygularını nasıl yönlendirebildiği, bir bakışı ya da bir hareketiyle ruh halini nasıl değiştirebildiği üzerinden güç kazanır. Jung'un burada soracağı soru şudur. Seni sürekli belirsizlikte bırakan birine neden çekiliyorsun? İçinde ne var ki güvensizliği istikrardan daha cazip hale getiriyor? Bazen bilinçaltı duygusal istikrarsızlığı tutkuyla eşleştirir. Sanki zorluklar sevgiyi daha değerli kılar. Ama bu yanılgı ağır bedeller getirir. Gerçek sevgi bir bilmeceyi çözmek ya da gizemleri deşifre etmek değildir. Eğer gerçekten umursasaydı kendini ispat etmene gerek kalmazdı. Ve belki de kabul etmen gereken en büyük gerçek şu. Onun tutarsızlığı olgunlaşmamışlık ya da bağlılık korkusu değil, bir tercihtir. Şimdi sıra sende. Bunu tolere etmeyi bırakma kararını alma zamanı. 8. davranışta bencillik özgürlük maskesi takar. Kendi isteklerini seninkilerin önüne koyar ama bunu o kadar ustalıkla yapar ki uzun bir süre bunun normal olduğunu sanabilirsin. Arkadaşlarıyla vakit geçirmek isterse gider. Alan ihtiyacı varsa uzaklaşır. Sen bir şey istediğinde ise kendini savunacak bir gerekçe bulur. Özerklikten, ilişkilerin sınırlayıcı olmaması gerektiğinden bahseder. Ama bu özgürlük sadece ona hizmet eder. Sense sürekli dikkatli olmak zorunda kalırsın. Katı görünmemeye çalışırsın, anlayışlı olmaya çabalarsın. Oysa sanki sen sadece orada öylesine varmışsın gibi davranmaya devam eder.
Carl Jung'un öğretilerine göre ego kendi davranışlarını haklı çıkaran hikayeler yaratmakta ustadır. Bu adam özgürlük fikrini kendi rahatını bozacak herhangi bir sorumluluktan kaçmak için kullanır. Ama savunduğu özgürlük belirli bir kalıbı takip eder. Sen kendine vakit ayırmak istediğinde bu onu rahatsız eder. Sen geri çekilmeye başladığında bunu hisseder ve aniden tekrar belirir. Neredeyse içgüdüsel bir şekilde. Ama gerçek bir bağlılıkla değil, geleceğe dair umutlarını yeniden canlandıracak küçük hareketlerle. Seni özlediğini söyler, seni düşündüğünü iddia eder, seni görmek istediğini belirtir. Ama sen tekrar duygusal olarak bağlandığında yine o bencil ve mesafeli tavrına geri döner. Jung'a göre bazı bireyler gerçek sevgiyi yaşamaz. Bunun yerine varlıklarını başkaları aracılığıyla onaylama ihtiyacı duyarlar. Bu adam senin varlığını değerli bulsa da özgürlüğünden asla vazgeçmek istemez. Böylece sen sürekli uyum sağlamak zorunda kalan taraf olursun. Veren, esneyen, kendinden taviz veren kişi, o ise denge kurmak için hiçbir çaba göstermez. Bu tür davranışların en büyük tehlikesi, ilişkideki tüm zorlukların sorumlusunun sen olduğunu düşündürmesidir. Bir şeyi sorguladığında seni kontrolcü ilan eder. Acını ifade ettiğinde abarttığını söyler. Sınır koyduğunda mantıksız biri gibi gösterir. Jung'un öğretilerine göre bilinçaltımızda hayatımız boyunca tekrar eden kalıplar taşırız. Bu tür davranışları tolere eden kadınlar, sevgi istemenin ve bağlılık beklemenin fazla olduğunu düşünerek büyümüş olabilirler. Ama bu inanç değişmelidir. Çünkü gerçek sevgi bir yük gibi hissettirmemelidir. Sürekli çaba gösteren taraf olmak senin görevin değildir. Jung'un burada soracağı soru şu olurdu. Gerçekten hak ettiğinden daha azına neden razı olmaya devam ediyorsun? İçinde ne var ki başkasının özgürlüğünü kendi duygusal ihtiyaçlarından daha fazla önemsiyor? Sağlıklı ilişkiler stratejilerle, hesaplı mesafelerle ya da içi boş bağlılıklarla kurulmaz. Gerçek sevgi, iki insanın hayatlarını paylaşmaya karar verdiği anda doğan uyumdur. Eğer sürekli çaba sarf eden tek kişi sensen, acı verici gerçek şu olabilir. O adam hiçbir zaman gerçekten orada olmadı. Şimdi karar verme sırası sende. Sadece seni kullanan bir adam asla sana karşı dürüst olmaz. Çünkü buna ihtiyacı yoktur. Onun davranışları gerçekte kim olduğunu gösterir ve dikkatli bakarsan aynı döngünün tekrar ettiğini göreceksin. Bağlılıktan kaçış, duygusal mesafe, ince manipülasyon ve özgürlük adı altında gizlenen bencillik. Carl Jung'a göre insan zihni kendinde kabullenmek istemediği yönleri başkalarına yansıtır. Eğer böyle bir durum içindeysen belki de şu soruyu kendine sormanın vakti gelmiştir.
İçimdeki hangi parça gerçek sevginin neye benzediğinden daha azını hak ettiğime hala inanıyor? Bu kalıpları fark ettiğinde onları değiştirme gücünü de kazanırsın ve bu çok iyi bir haberdir. Sevgi sürekli değerini ispatlaman gereken bir mücadele ya da karşı tarafın hep üstün olduğu bir oyun değildir. Jung'un da dediği gibi kendini keşfetmek özgürlüğe giden yoldur ve gerçek değişim artık hak ettiğinden daha azına razı olmamayı seçtiğin anda başlar. Gerçek bir erkek seni belirsizlikte bırakmaz, değerini sorgulatmaz ve seni sürekli onay arayışına sürüklemez. O sadece oradadır varlığıyla. Eğer duydukların sana yardımcı olduysa ve aradığın içgörüyü sağladıysa kanalı beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Bu sayede daha fazla insan bu bilgilere ulaşabilir ve zararlı ilişki kalıplarından kurtulabilir. Eğer sen de benzer bir şey yaşadıysan yorumlarda bizimle paylaşabilirsin. Bu videoyu duymaya ihtiyacı olan biriyle de paylaşmaktan çekinme. Bir sonraki kayıtta görüşmek üzere.